Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol T V Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet, sanayide kullanılan elektrik abonelerinde yüz on altılık bir indirime gidildi. E, bu haberle ilgili görüşleri yansıtacağız ekranlarınıza. Evet, elektrik tarifelerinde sanayi abone grubunda yüz on altı düzeyinde indirime gidildi. Kararı H D Kauçuk C E O'su Ekrem Ateş, Metropol T V özel değerlendirdi.
Yani tabii yılın son gününde gelen karar güzel bir karar. Tabii ki etkilerini bilmiyoruz. Bir indirim yüzde on ile yüzde on altı arası bir indirim olacağına ilgili bir yazı geldi. Kime yansıyacak, nasıl yansıyacak daha belirsiz oldu, net değil. Ama benim aldığım duyumlara göre yüksek tüketimli olan firmalarda bu indirim oluşmayacağını, sadece küçük ve orta ölçekli firmalara yansıyacağını diye bir duyum aldım. yüzde on beşlik bir indirim ciddi bir indirim. En azından motivasyonu olur. Akabinde doğalgazda bir indirim olursa iki bin yirmi ikide yaşadığımız enerji zamlarından dolayı yaşadığımız farkı bir nebze kapatmaya çalışırız. Çünkü ciddi bir ma- maliyet baskısı oluşturuyor bu fiyatlar.
Sevgili seyirciler, Denizli Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Tefenli iki bin yirmi üç yılı hedeflerini Metropol T V'de anlattı. iki bin yirmi üç yılında Denizli'de gıda O S B kurulacağını söyledi.
Bizim hedefimiz şuydu: denizdeki lisans depoculuğu bitirelim. Mutlaka ki e, çiftçilerimizin emrini verelim. Artık onlar da ürettiği ürüne sağlıklı şekilde depolayabilsin. Evet, artık temeli başladı, atıldı. Biz iki bin yirmi üçte hatta iki bin yani önümüzdeki sezon mahsulünü orada depolayacağız diye hedefliyoruz.
Evet. Peki efendim, bir de ceviz dağıtım projeniz vardı.
Tabii.
Hedef beş yüz bindi. Şu an nedir durum?
Şu an dört yüz altmış bini geldi. Bu dün de dağıttığımızla beraber yirmi bini dün dağıtıldı. İşte ondan beraber dört yüz altmış bin ve daha devamı gelecek, beş yüz bin geçireceğiz.
iki bin yirmi üçte neler yapacağız efendim borsa olarak?
Şimdi iki bin yirmi üç bunun yanı sıra şimdi şu var. En büyük e, hayalimizden bir tanesi şu. Gıdacılara bir yere toplamak. Yani biz tarım büyütürken gıdayı da büyütmemiz gerekiyor. Gıdanın artık mahallelerde, sokaklarda veyahut da caddelerde veyahut da e, farklı bir yerlerde değil, bir kümelenebilecek bir yere. Yani bunun adı işte gıda bölgesi olur, gıda O S B olur, gıda ihtisas olur. Ama biz yer konusunda şu anda hemen hemen netleştirdik. Bu yer, yer konusunda yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'la beraber o şimdi on sekizinde onlar yapıyor. Ee, inşallah iki bin yirmi üçte bunu bu şehirde kazandıracağız Murat Bey. Yani bu gıdacılarla ilgili e, elimizden gelen hepsini belki yetişemeyiz ama ilk etapta bir yere kümelemek zorundayız. Bu da e, tarımın ve gıdanın büyümesine katkıda bulunacaktır.
Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonu'nda paydaş üniversitelerin katılımıyla düzenlenecek Kariyer Fuarı'nın Ege Bölgesi ev sahibi olan Pamukkale Üniversitesi, Ege K A F iki bin yirmi üçü yirmi dört yirmi beş Şubat tarihlerinde gerçekleştirecek. Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan, Ege K A F'la ilgili Metropol T V açıklamalar yaptı.
Kariyer fuarımızın ana sponsorları Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Organize Sanayi Bölgesi olarak belirledik. Diğer e, sponsorlar ise altın, gümüş, bronz ve şerefiye, stand ve stand şeklinde belirledik. Tabii ki önceliğimiz Denizli özel sektör firmalarının buna katılmalarını ve burada kendilerini hem tanıtma hem de kendileri için en uygun çalışabilecek iş gücünü bulmalarını arzu ediyoruz. Bu fuarımızı yüz bin öğrenci katılımıyla gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Çünkü bizim dışımızda, Pamukkale Üniversitesi dışında on beş paydaş üniversitemiz var. Bu üniversitelerimiz İzmir, Manisa, Balıkesir, Uşak, Muğla ve Aydın'da olmak üzere on beş üniversite katılımlarını sağlayacaklar. Bu üniversitelerden öğrenci katılımları ön planda olup tabii ki bilimsel aktivitelere oradaki hocalarımız katkı verebilirler. Ama yine bu bölgedeki özel sektörden de ciddi bir katılım beklemekteyiz.
Uğurlu Otocam Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Duman, Metropol T V Yeni Yıl Özel programında konuştu. Cam sektöründe iki bin yirmi iki nasıl geçti? iki bin yirmi üç yılı beklentileri ne ve yatırımlar olacak mı? Evet, Duman'ı izliyoruz.
iki bin yirmi iki yılı bizim cam sektörü olarak Avrupa'nın da biraz ağırlık vermesinden dolayı ihracatımız kuvvetlendi. Bizim firma olarak memnuniyet vericiydi. Yani şu anda şikayet edeceğimiz bir durum yok.
Değil mi?
iki bin yirmi üç yılında da işte biraz seçimlere odaklanıldı ama biz firma olarak şu ana kadar daha bir etkisini görmedik.
Evet.
İnşallah bu şekilde de geçiririz. Ülkemiz için hayırlı bir seçim olur.
İnşallah tabii.
Ee, iki bin yirmi üçteki bizim branş için, bizim firma için ben çok olumlu olacağını düşünüyorum. Ee, şu anda gidişattan memnunuz. İlave yatırım düşünüyoruz tabii. Bu sanayicilikte bir saniye durmak yok.
Yok. Hele Denizli sanayicisi hiç yok sanırım, değil mi?
Aynı şekilde, çünkü daha bizim yaştakiler kurdu bu sanayileri. Önceden pek bir şey yoktu.
Yoktu.
Yani bunun devamlı merdiven çıkmaktan başka bir şansı yok. Yani biz sonuca gelmedik daha ülke olarak. Çok bakiriz daha. Onun için ee, bu işin Bu sektörün geleceğinin dünya için çok iyi olduğunu görüyoruz. Yatırımlarımız da yaptığımız işlerin devamını büyütmek için bu yatırımları yapıyoruz. Mesela şu anda Çardak Organize Sanayi, bugün toplantısı da var hala iki buçukta. Oraya katılacağım. Ee, orada bir yerimiz var. Oraya da e, otomatik bir kurşuna dayanıklı camları kurmak istiyoruz.
Evet sevgili seyirciler, on Ocak tarihinde Heim Tekstil Fuarı yapılacak Frankfurt'ta. Heim Tekstil Fuarı'na katılacak olan B N L Home Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Karabacak fuarla ilgili beklentilerini açıkladı.
İki yıldır Heimtex düzenlenmiyor. Haziran ayında bir summer olarak düzenlendi. Summer normal geçti. Herkesin beklentisinin altındaydı. Fakat biz bu sene hedeflerimiz yüksek. Müşterilerimiz de gelecek inşallah, bekliyoruz. Denizli için iyi olacağını düşünüyorum. Yeni ürünler çıkarıyoruz Heimtex için. Yeni koleksiyonlarımız var. Müşterilerimizi standımızda iyi bir şekilde ağırlamak ve ürünlerimizi göstermek istiyoruz. Tabii fiyat olarak da müşterilerimiz devamlı bizi Pakistan, Çin'le karşılaştırdığında biraz yüksek kalıyoruz. Biz de kalitemizi konuşturuyoruz Denizli olarak. Çünkü biliyorsunuz Türk pamuğu daha farklı, Türk kalitesi daha farklı. Biz müşterilerimiz Heimtex'te bekliyoruz. Ben bu sene iyi olacağını düşünüyorum Heimtex'in, çünkü müşterilerimiz de özledi Heimtextil'i. Yeni ürünleri merak ediyorlar. Pandemiden dolayı çok büyük sıkıntılar yaşadı. Dünya olarak yaşadık. Tek Türkiye değil. Gelecekler, görecekler yeni ürünlerimizi orada merakla bekliyorlar. Biz de merakla müşterilerimizin yeni alımlarını bekliyoruz. İnşallah hayırlısıyla iyi olacağını görüyorum.
Sevgili seyirciler, yenilenebilir enerji iki bin yirmi ikide neden zirve yaptı ve G E S'ten ülke olarak yeterince faydalanabiliyor muyuz? Evet, bu soruların yanıtını Katman Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Besim verdi.
Tam potansiyel e, çalıştık. Çok da memnunuz bu durumdan. iki bin yirmi ikiden sarkan işler sanırım bizde iki bin yirmi üçte gündem olacak. iki bin yirmi üçte e, iki bin yirmi iki gibi enerji sektörü için hareketli bir sene olacak gibi görünüyor.
Yıl olacak.
iki bin yirmi ikide top noktaya çıktı. Ee, daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Ee, başvuru sayıları ve talep, e, neredeyse iki üç katına kadar çıktı. E, bu talep karşılığında tabii tedarik sıkıntıları yaşanmaya başladı.
Evet.
E, hatlarda, kapasitelerde problemler olmaya başladı. E, yani acı tatlı ekşi gibi, e, biz bir, bir süreç geçirdik.
Değil mi? Hepsi, <laughs> bütün tatlar bir arada.
Evet, ama yoğun bir şekilde tabii ki enerji üretimine sadece güneş de değil, rüzgar, e, hidroelektrik santralleri olsun, E, biyogaz santralleri olsun. E, talep inanılmaz derecede arttı.
Ama sanırım güneş enerjisi bizim ülkemizde biraz da geç kalındı belki, değil mi? Bu sektör ya da bu yatırımlarla ilgili. Hani geçmiş yıllara bakınca güneşi bol olan bir ülkeyiz ama burada sanki biraz geri kaldık gibi düşünüyorum ben.
Ya, kesinlikle. Ben her sohbetimde söylüyorum.
Aha.
Yani güneşlenme oranımızı Almanya ile Almanya daha popüler olduğu için kıyasladığımızda Almanya'nın kurulu gücüyle ülkemizin kurulu gücü arasında yani çok farklar var.
Evet, evet.
E, mevzuatlar, yönetmelikler, teşvikler e, bu yönde aslında birazcık kıpırdatıyor insanları ama tabii ki yeterli değil. Yani şu anda bile dışarıdaki güneşten e, çok az faydalanabiliyoruz.
Sanayi alanlarında son dönemde peyzaja ilgi arttı sevgili seyirciler ve alışkanlıklar da değişti. Peki talep devam ediyor mu? Evet, bu soruları da Platin Çevre Sağlığı, Peyzaj ve Bahçe Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanı Serkan Mutçoğlu'ya sorduk.
Konuşmanın başında bahsettim. İnsanların e, biraz da pandemiyle birlikte işte müstakil alanlara çekilmesi, en azından orada kendi bir bahçesinde o rahatlığı yaşayabilmesi. Çünkü sosyal alanlarımız kısıtlanmıştı biliyorsunuz. Dolayısıyla ona bir ilgi arttı. Bize de talepler hep öyle geldi aslında.
Hala devam ediyor mu o ilgi?
Hala daha var. Evet, hala daha var. Bu yönde talepler çok çok fazla bize. Yani işte en ufak bir alanı bile değerlendirelim.
Siz yaptıktan sonra bakımını da yapıyorsunuz.
Burada bakım kısmına da devam ediyoruz. Ağırlıkta zaten yaptığımız e, müşterilerimiz daha sonra bakım hizmetini de almak istiyorlar. Çünkü o da bir ayrı bir e, profesyonellik gerektirebiliyor.
Ev dışında sanayi yapılarında da var mı efendim bu ilgi?
Sanayi alanları, sanayi alanları da var Murat Bey. E, Sanayi alanları harici e, işte site alanları, konut, bireysel konut alanları, e, kamu alanları, buralara da giriyoruz. Dolayısıyla bütünleşik bir hizmet sunuyoruz müşterimize. O manada dediğiniz gibi aslında doğru bir tespit. İşte pandemide artan o ilgi alaka dolayısıyla bizim oradaki iş hacmimizi biraz daha hareketlendirmişti geçen sene. Bakalım nasip inşallah yeni yılda hepimiz için güzel yarınlar.
Evet. Peki efendim var mı buradan e, yeni yılla ilgili bir mesajınız iş dünyasına, sektöre?
Her şeyin gönlümüzce olduğu bir yıl olur. Ya ben biliyorsunuz Denizli Doğa Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım aynı zamanda. Biraz daha çevremize duyarlı olduğumuz bir yıl olsun hepimizin. Çünkü bu önemli bir şey. Çevreye duyarlılık olursa o hassasiyetimizi her yere taşıyoruz. İnsanla olan ilişkimize taşıyoruz. Çevremizde olan, ailemizle olan bağımıza taşıyoruz. Böyle doğaya hassas, duyarlı, daha işte sevgi, barış, klasik söyleyeceğim ama bereket, huzur dolu bir yıl olsun inşallah. Ee, unutmadan sizlere de teşekkür ediyoruz.
Denizli sanayicisi iki bin yirmi üç için ne yapmalı ve sanayici neye hazırlanmalı? Sümaş Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Nuri Turgut, Metropol T V Yeni Yıl Özel Programı'nda açıkladı.
Yumurtayı tek sepete taşımak durumunda olan firmaların biraz daha süreci yorgun yaşayacaklarını düşünüyorum. Bu bizim tahminimiz. iki bin yirmi üç senesinin özellikle Euro bölgesinde ilk üç ayının mevcut şartların devam edeceğini, Nisan'dan itibaren bir bahar tatlılığı, hafif esintisinin başlayacağını, yaz döneminin normal kendi içerisinde kendini kurtarabileceğini, yılın son çeyreğinin de bu dönemleri telafi edebilecek birikmiş talebin etkili olarak daha iyi taleplerin oluşacağını düşünüyoruz son çeyreğinde. Ama bu finans sürecini doğru yaşayabilen firmalar için geçerli. Finans sürecini doğru yaşayamazsa, yönetemeyecek olursa, imkanları sınırlı olacak olursa zahmetli bir süreç. sekiz on ay hakikaten zahmetli bir süreç. Bu süreci Denizli sanayisinin kendini geliştirme bir kuluçka dönemi olaraktan değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bundan sonra bu tip şeylerin olabilme ihtimali dünya üzerinde var. Ulaştığımız insan sayısı, enerji konusundaki değişimler, güç dengeleri, güç savaşları. Bugün Ukrayna-Rusya başlığı altında olup aslında Doğu'nun ve Batı'nın mücadelesi. Şangay Beşlisi de diyebilirsiniz, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği de diyebilirsiniz. Siyasi bir sürü çekişmelerin uç noktaları bunlar. Bunun gibi daha başka bir sürü gerekçeler yaşayabiliriz. Bu süreçlerde deniz sanayisinin bugünlere hazırlık yapması lazım. Rehaveti bırakarak kendisine daha farklı pazarlar üretmesi gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi her zaman konuştuğumuz katma değerli iş yapması gerekiyor. Çünkü bir sürü zahmetimiz var bizim denebilir ama Avrupa'nın ve Amerika'nın belli başlı firmalarına standart ürünleri yapmaktan ziyade kendi ismiyle, kendi tasarımıyla, kendi markasıyla bir pazar oluşturması gerekiyor. Bu konuda geç kalınmış değil.
Evet, trafik sigortası ve kasko ücretlerine gelen zammın ardından kasko ve trafik sigortası yaptırmayan var mı ve bunun tehlikesi ne? Evet, bu soruyu Derviş Küçük Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Derviş Küçük'e sorduk.
Trafik poliçesi e, tarafında bile, zorunlu olan e, poliçelerde bile e, trafikte yüzde on e, sigortasız e, araç geziyor. Malum trafik poliçesi e, yaptıran kişi e, değil, e, yaptıran kişinin olası bir hasar durumunda kusuru oranında karşı tarafa teminat verdiği için bu e, sigortasız e, aracın trafikte gezmesinin e, yarın yaşanacak bir hasarda e, karşı tarafa e, muhatap bir şirket olmayınca e, mağduriyet yaşatacağı e, anlamına geliyor. E, trafik sigortası e, dışında da kasko tarafında e, kişilerin bütçesinin e, üzerinde e, poliçe maliyetleri çıktığı için bireysel müşterilerde e, daha çok ağırlıklı kasko poliçeleri de yenilenmemeye başladı. Umarım e, Her şey e, stabil hale gelir e, ki e, herkes e, mevcut e, taşınırını, e, taşınmazını e, teminat kapsamına e, alabilir. Ama e, vatandaşta şöyle bir öngörü var. İşte m, sigorta şirketleri e, poliçe primini e, artırarak e, çılgın paralar kazanıyor. E, vatandaş sigorta yaptırmakta bile güçlük çekiyor diye. E, öyle bir şey yok. Bugün <coughs> e, öncesinde bilakis pandemi döneminde e, trafikteki araç sayısının e, azalması, hasar prim oranının düşmesi, e, kaza sayılarının azalmasıyla beraber e, pandemi döneminde bildiğim kadarıyla Tramer e, trafik sigortası e, ortalama e, hasar maliyeti, trafik sigortasından açılan poliçedeki ortalama hasar maliyeti maddi hasarda üç bin T L'lerdeyken e, şu an e, ortalama hasar maliyetinin e, yirmi otuz bin T L'lerde olduğu konuşuluyor.
Evet, iki bin yirmi iki ile ilgili görüşleri aktarmaya devam ediyoruz. Plastik ambalaj sektöründe iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti? Evet, Özgülen Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Özer açıkladı.
iki bin yirmi iki hem bizim sektörümüzde, plastik ambalaj sektöründe hem diğer sektörlerde olduğu gibi bir düşüşlerle geçti, biraz sancılı geçti. Ama son böyle altıncı yedinci aydan sonraki dönemlerde bir toparlanma söz konusu oldu. Bu sene plastik ambalaj sektöründe yazı yaşamadık desek doğru tabir etmiş oluruz. Ama şu son iki üç aydan beri artık bir düzene girdi. Bizim plastik ambalaj sektöründeki sıkıntılarımız yurt dışından ikame edilen mallarla alakalı problemlerimiz vardı. Bunları derneklerimizin vasıtasıyla çözdük. Onun arkasında da artık yeni bir toparlanma başladı. Biz de kendi firmamızla alakalı da son birkaç yıldan beri ihracata ağırlık veriyoruz. O yüzden yeni Avrupa'daki resesyonlardan dolayı, maliyetlerin yükselmesinden dolayı oralarda yeni pazarlar oluşturmaya başladık. Kendi iç piyasamızdaki pazar kaybını yurt dışından tamamlayarak yolumuza devam ediyoruz.
Buradaki sorun sanırım ham maddeydi. Biraz önce bahsettiniz değil mi? Daha çok ham maddeyi hangi ülkelerden temin? Yani bu Rusya-Ukrayna savaşı mı etkiledi sizi yoksa farklı bir şey mi?
Evet. Ya tüm emtia fiyatlarında, tekstilde de ve diğer ürünlerde olduğu gibi emtia fiyatları pandemi döneminde ciddi bir artış göstermişti. Artı navlunlardan dolayı, gecikmelerden dolayı problemler yaşanmıştı. Tüm sektörlerde olduğu gibi plastik ambalaj sektöründe de emtia fiyatlarında bir geri gelme, geri gelmeler oldu. Bunun sonucunda tüketici daha da mı düşecek, daha da mı düşecek, daha da mı düşecek beklentisiyle alımlarını geciktirdiler.
Bekle.
E şimdi de artık geçen haftadan itibaren hem bizim çalıştığımız tedarikçi ithalat yaptığımız ürünlerde hem Petkim'de artık fiyat zamları, değişiklikler söz konusu olmaya artık insanlar iki bin yirmi üç hazırlıklarına başladılar. Biz kendimiz de firma olarak iki bin yirmi üçün en azından ilk çeyreğinin alımlarını gerçekleştirdik. Artık iki bin yirmi üçe hazır ve dinamik olarak inşallah başlayacağız.
Merkez Efendi'de özel bireyler üretirken kazanıyor sevgili seyirciler. Merkez Efendi Belediye Başkanı Şenes Doğan, Merkez Efendi'mizde engelleri birlikte aşıyoruz diye konuştu.
Merkez Efendimiz'de engelleri birlikte aşıyoruz. Engelsiz Yaşam Akademimizde açmış olduğumuz kağıt bardak atölyemizde hem özel bireylerimize meslek edindiriyoruz, hem tasarruf sağlıyoruz, hem de bu bardakların satışını sağlayarak onların ekonomisine katkıda bulunuyoruz.
Sevgili seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Yeniden birlikte olacağız. Metropol T V daha iyi izleyebilmeniz için cep telefonlarından uygulamamızı indirebilirsiniz diyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.